Yeni bir Phasmophobia videosundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle daha önce yapmış olduğumuz kabus moduna tekrardan dönüş yapıyoruz. Biliyorsunuz etkinlik geldiğinde bu etkinliği yapabilmek için orta seviye, orta zorluk seviyesinde oynamamız gerekiyordu. Hatta şöyle göstereyim bilmeyen arkadaşlar için buradaki bu tatil 2022 etkinliğini, şu yılbaşı ağaçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikten şöyle kısaca bahsedeyim. Daha önceki videoları izlemişsinizdir ama izlemeyenler için şöyle bir bahsedeyim. Burada yılbaşı yani tatil 2022 ödülünü alabilmeniz için bakın şuradaki kartınızın üzerinde bir rozet görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuradaki boşluğa tıkladığınız zaman rozeti aktif edebiliyorsunuz. Tabii bunun herhangi bir fonksiyonu yok. Sadece görüntü, görsel amaçlı. Onun dışında buradaki haritaları, şurada görmüş olduğunuz yukarıdaki 5 harita, aynı zamanda küçük kamp haritası ve diğer çiftlik evi. Yani küçük haritaların hepsini oynadığınız zaman burada çam ağacı işareti olan oyunları oynayacaksınız. Aynı zamanda bunları oynarken de bakın orta zorluk seviyesinde oynayacaksınız. Buradaki bu çam ağacı işaretini göreceksiniz. Kabus modu, profesyonel mod bunlarda olmuyor arkadaşlar. Sadece orta seviyede oynamanız gerekiyor. Bunların hepsini bitirdiğiniz zaman yapmanız gereken şey şu. Oyuna girmeden hemen şuradan gösterebileyim. Şimdi oyun içerisine girdiğiniz zaman o haritayı seçtiniz. İçeriye girdiniz. Siz hayaleti tespit ediyorsunuz. Yine aynı şekilde normal bir şekilde devam ediyorsunuz. Hayaleti tespit ettikten sonra kamyonda hemen şurada ekranın sol tarafında masanın üzerinde şu tabağı göreceksiniz. Tabağı boş olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Tabağı ister yanınıza alabilirsiniz, ister evin içerisinde farklı yerlerde konumlandırılmış bu krakerlerden bulmanız gerekiyor. Toplamda 6 tane kraker bulacaksınız. Her aldığınız kraker otomatik olarak tabağa ekleniyor. 6 tane kraker olduktan sonra bu tabağı hayaletin yemesi için alıp bırakıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bazen tabak kamyondayken de hayalet yiyebiliyor. Ya da yani böyle bir bilmiyorum sistemsel bir sorun mu ya da olması gereken şeylerden bir tanesi bu mu bilmiyorum ama ben tabağı yanıma alıp hayaletin odasında yere atıyorum. Hayalet bunu yediği zaman ekran kararıyor. Ekran karardıktan sonra yani 1-2 saniyelik bir kararma oluyor. Ondan sonra av başlatıyor. Avdan da ölmeden sağ kurtulursanız diğer görevlerinizi de yaptıysanız görev yapma zorunluluğunuz yok. Sadece ekstra para kazanmak için yapıyorsunuz. Diğer görevlerini yaptığınız fotoğrafları çektiniz. Daha sonra çıkıyorsunuz. Bitirdiğiniz zaman buradaki tik, yeşil tik çam ağacının üzerine geldiğinde tamamlamış oluyorsunuz. Sonra diğer haritalara girdiğinizde bütün haritaları yaptığınız zaman bakın bütünden kastım yine buradaki çam ağacı işareti olan haritalar arkadaşlar. Hani hepsine birden girmeyin. Büyük haritalarda yok çünkü.
Bu işaretli haritaları yaptıktan sonra bir gösterdiğim rozeti alıyorsunuz. 2, şuradaki tatil 22 kupasını size veriyor arkadaşlar. Yani vitrininizi süslemek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Zaten orta zorluk seviye modunda da zaten kolay oluyor. Yani girip direkt bitirebileceğiniz, hatta tek seferde başlayıp bitirebileceğiniz bir durum söz konusu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Epeydir bu etkinlikten kaynaklı olarak kabus modundan ayrı kalmıştık. Artık kabus moduna bir gidelim. Hatta H5'da gidelim. Şöyle bir H5'ın tozunu atalım diye düşünüyorum. Umarım atabiliriz. Biraz para kazanalım ya. Çok para kaybettik ya. Ekipman alıyoruz. Yani ben oyun dışında da bazı şeyler deniyorum. Denediğim zaman da ölüyorum. Yani biraz riskli şeyler deniyorum. Tabii bu süreçte eşyaların hepsini kaybettiğim için baştan satın almak yaklaşık 2000 dolara mal oluyor bana arkadaşlar.
We've arrived.
Şurada görmüş olduğunuz eşyaları tek seferde kaybederseniz, ölürseniz bu eşyaları ekliyken hemen hemen 2000 dolara, 1950 dolar civarında bir maliyeti var bunların. O yüzden bilginiz olsun. İhtiyacınız kadar eşya alın. Yani şuradaki gördüğünüz eşyaların hepsinden ikişer tane ihtiyacınız yok. Ben tek kişi oynuyorum. Kaldı ki 4 kişi dahi oynasanız bir EMF, bir telsiz, bir yazı defteri işinizi görecektir. İşte 3 tane tuz fazla, 2 parabolik mikrofon, 4 hareket sensörü, bunlar çok fazla. Ben tek seferde eklediğim için o yüzden ayırmak için uğraşmıyorum. Şimdi 50 dolar değerinde fotoğraf ödülü al diyor. Hedefleri tamamla, başka bir avcıyla oyna. Bunu şu an yapamayız. Ruh telsizinden cevap al diyor. Yapmaya çalışacağız. Telsizden cevap almaya çalışacağız. Bak <laughs> buna artık alışkanlık oldu. Böyle eğilip kalkmaktansa şöyle alıp bakmayı tercih ediyorum artık. Hayalet türünü doğru tahmin et. Doğru şekilde bul. Ben kendi yorumumu katarak devam ettim. Buna 100 dolar para veriyor. Tabii 15 kez tamamlayacağız. 11 kalmış. Kontrattan para kazan. 743 dolar kazanmışız. 5000 dolara tamamlamamız lazım. 100 dolar almak için. 3 yıldızlı hayalet fotoğrafı çek. Tam 15 tane. 14 tane daha çekmemiz gerekiyor. Şimdi sen gidebilirsin. Buradaki görevler tamam. Bu arada sis var. Bu sis efektini ben hiç sevmedim. Bilmiyorum arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz? Ama bence yani ortamı güzelleştirmek adına yapılmış olabilir. Baksana abi hiçbir şey görünmüyor. Yani öldüğüm zamanki ekranla şuradaki ekranın, hani bak şöyle atayım. Elimde bir şey olmasın. Bak öldüğüm zamandaki ekranla aynı oldu. Yani yaşayan ölü gibiyiz şu anda. Lanetli ayna umarım yoktur. Yok. Tamam, lanetli ayna yoksa diğerleri seviyorum bu oyunu ya. Şöyle tarot kartını gördüm. Kapı mı açıldı arkada? Abi sis geliyor da evin içine de girmezsin be. Neyse. Kaldığımız yerden konuşmamıza devam edelim. Şimdi buraya bakmaya sadece kemik için bakacağım. Şurada ouija tahtası duruyor ama biz tarot kartını zaten... Oğlum kapansana. Bak bu kapı oynanmış. Bu kapı oynanmış. Kim oynadı bu kapıyı? Hemen derhal bir ses ver.
Abi şuna bak ya. Duvarın maviliğine bakın arkadaşlar. Yani bu görüntü kalitesini arttırmaya çalıştıkça sayın Phasmophobia yetkilileri lütfen sesimizi duyun, kulak verin. Şu görüntü ayarlarıyla oynamayın lütfen ya. Yani daha da güzelleşmek yerine daha da kötü bir hal alıyor. Yani kameranın, özellikle video kameranın gece görüş modunda falan böyle. Tamam, yukarıdan ses aldık. Geliyoruz. Kemiğe bakayım gelmişken bir ses daha aldık. Bazen videolarda izleyen arkadaşlar diyor ki abi diyor kemiği diyor önündeydi görmedin. Oğlum bu neyin yansıması böyle? Kemik diyor önündeydi diyor, nasıl görmedin abi diyor. Arkadaşlar öyle bir konsantre olmaya çalışıyorum ki bazen ben gideceğim yeri bile göremiyorum. Kaldı ki kemiği nasıl göreyim yani. Bir de tek başımayım. En ufak bir çıtırtı geldiği zaman içeride ortam geriliyor. Yani kulaklıkla oyun oynuyorum. Hayaletin bağırmasını, aynı zamanda böyle bir kapı sesi, ne bileyim işte cama vuruyor, bir şeyler yapıyor. Hepsine böyle bölünmek biraz işleri zora sokabiliyor. Yani kabus modu biraz daha sıkıcı bir... Kapak niye parlıyor? Abi bak. Ya bak dönüyorum. Ekran hataları. Bak lan şu açık olmaması lazım ha. Yani bunun normalde açık olmaması lazım. Kemiği bulduk. Bir şey attı. Buralardan bir yerden bir ses mi geldi yoksa yan odadan mı? Yan odadan. Geldim. Geldim dostum. Acele etme. Hepimize yetecek kadar bir dondurucu soğuğumuz varmış burada. Oğlum ne oluyor? Dondurucu soğuk var, şey var. Şimdi Demon kardeşle beraber mi bu maceraya başladık? Önce ona bakalım. Bu şartel neden kapatıldı? Abicim en aşağıda değil mi şartel? Şimdi sen beni niye uğraştırıyorsun ki? Bırak işimize gücümüze bakalım ya. Zaten ben seni yakalayacağım. Yani nereye kadar kaçacaksın? Akıl sağlığını bayağı bir indirmiş olması lazım. Evet, indirmiş. Şimdi fotoğraf makinemiz var. Şu anda içinde yeteri kadar pozu var. Onu almaya gerek yok. Telsizi ver. Belki görev yaparız. Baksana abi şuna, hiçbir şey görünmüyor kameradan. Yani sis efektini yapana kadar şu kameranın efektini yapsaydınız. Bak. Buyur buradan bak. Ya işte kameraya bak şimdi. Ne oluyor şimdi? Burada bir perde var da biz mi görmüyoruz? Yani sis efekti buradan mı başlıyor? Ne oluyor yani? Neyse şu ışığı açacağım. Parlaklık ayarıyla falan mı alakalı? Parlaklığı mı kısacağız? Ne yapacağız?
Abi yukarıdaki telefon titremesi de buradan duyulmaz ya. Telefon titriyor yukarıda. Bak bu jin olamaz. Jin çünkü girer girmez böyle şarteli kapatmıyor arkadaşlar. Yani Jin'in şartelle bir işi yok. Bu jin olamaz. O yüzden bunun üstünü çiziyorum. Şöyle bir... Oo, görüntü iyice bulandı. Hadi bakalım. Zaten bir şey göremiyorduk. Hiçbir şey göremeyelim. Evet. Give us a sign. Dondurucu soğuk efekti biraz daha düzeltilmeli ya. Sanki bir nargile içiyormuş gibi böyle duman çıkıyor ya. Önceden ağzımızdan ufak bir duman çıkıyordu. Tamam, anlıyorduk. Ulan var ya, tahmin ettim ha. Dedim şimdi bu içeriye gider. Dur. Abicim şunu bir at. Bir EMF bakacağız. İşimizi zorlaştırıyorsun ya. Bu da tamam. Şimdi o zaman are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you here? Are you close? How old are you? Are you here? Konuşmazsan konuşma. Çok da sorun değil. Biz seni her halükarda buluruz. Bu arada bu kapılara dokundu bu. Ve parmak izi yok. Bu kapıya da dokunmuş. Buna da bakalım. Bu arkadaş şimdi hayalet küresi yok. Görmedik. İçerideyken de baktığımız halde yoktu. Ama şimdi kabus modunda biliyorsunuz bunu silmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü neden? Yani en azından mimik değil. Mimik hayalet küresi vermek zorunda. Bu hayalet bu kanıtı saklamış olabilir. Dur, bunu almaya gerek yok. Zaten bir kameramız var. Şimdi sen bir de fotoğraf makinesi ver. Ütüyle yakındaki alanı temizle. Avdan kaçmayı sağla. Bak çok güzel ilerliyoruz. Çok sakiniz. Her şey çok güzel. Tarot kartlarını çektikten sonra da başımıza bir olay gelmezse en azından şu direkt öldüren kart gibi bir durumla karşılaşmazsak çok daha mutlu olacağız. Şunu yazarsan EMF seviyesine de bakalım. Şöyle kalsın. Evet. Fotoğraf makinesi elinde. Ver abicim şunu da. Şu anda parmak izi herhangi bir şey yok. O zaman give us a sign. Are you here? Where are you?
Are you here? Kapı açık diye mi cevap vermiyorsun acaba? Are you close? Are you friendly? How old are you? Are you here? Are you close? Abi bu mavi ışık niye sağdan sola geliyor? Bak UV fenerinin mavi ışığı alttan yukarıya doğru böyle bir Are you here? Bak görüyor musunuz sağ tarafta? Ya bu görüntü ayarlarıyla keşke oynamasaydınız ya. Parmak izi var. Hayda. Her yere dokunuyorsun dostum. Dur oğlum bir dakika sakin ol. Tamam halledeceğiz. Etkileşimler, parmak izleri, fotoğraflar. Şu an her şey 3 yıldız. Lan! Oğlum bak her zaman uyarıyorum. Şu benim defterime böyle kabaca hareketlerde bulunmaman gerektiği konusunda bir şey daha fırlattı burada. Buradaki defteri fırlattı bu sefer de. Senin defterlerle alıp veremediğin ne dostum? Av başlayacak artık. Sinirlenmeye başladı. Tamam bak hayal et. Lan çekil. Şu parmak izi olayını düzelt diye bir güncellemede bir şey paylaşmışlar ama bakalım. Evet düzelmiş. Önceden karanlıktı. Yaklaştığımız zaman belirgin oluyordu. Şimdi düzelmiş. Şimdi bugün mü dün mü bir küçük güncelleme paylaşıldı galiba bugün. Onunla ilgili bir düzeltme yapmışlar. Hatta sunnymeadows haritasında yağmurun yağarken yere temas etmediği, havada kaldığı yağmur damlalarının gibi bir durumdan da bahsetmişler. Onu da düzeltmişler. Sen kal, bir tane akıl sağlığı hapı her zaman lazım. Evet, tütsüyle yakındaki alanı temizleyelim. Şimdi sen bize fotoğraflarla tuzla bir işimiz kalmadı. Bir tane de haç verme. Sonra alırız haçı. Bu arada bayağı bir sakinsin. Telsiz yok. Küre yok. Kimsin oğlum sen? Kendini bir göster bize be. Cama vurduğunu duydum. Hatta bir bakalım. Bak eli burada. Parmak izi. Bir daha vurdu. Parmak izi değişti. Vur bir daha vur vur. Vur. Yakacağım oğlum. Bu evi de yakacağım. Seni de kendimi de. Herkesi yakacağım burada. Al. Şu yataktan başlayalım. Şimdi bu arkadaş Twins olamaz arkadaşlar. Çünkü sadece bu odada etkileşim veriyor. Başka odalarda etkileşim vermiş olsaydı odası burası iken tamam bu Twins diyebilirdik. O yüzden Twins'i siliyoruz. Sürekli olarak kapılara dokunması biraz bana yüreği andırıyor aslında. Bir av başlatacağız. Av başlattıktan sonra Bir dakika. Ulan Twins değil dedik. Adamı sinirlendirdik. Şu ver abicim şu kartları ya. Hala yukarıda bir şeyler ötüyor bak. Şurada saklanacak yer var mıydı? Yoktu. Biz nereye saklanacağız? Aşağıda saklanacak yer yok. Yukarıda saklanacak yer yok. Şuraya gireriz bence. Aç aç kapıları aç. Oyna dur. Şurada vardı be. Harika. O zaman çekmeye başlayalım kartları. Oh. Full'a döndü. Yani iptal oldu. Av başlayacaktı. Oğlum ne oluyor? Hadi be. Bu kart çok güzel olacaktı ya. Tüh. Moroi değil. Çünkü hayalet yavaş. Moroi hızlı. Ben hiçbir şey duyamıyorum ki. Geliyor. Bir dakika. Hunt olabilir mi bu? Çünkü bak Revenant değil. Revenant saklandığımızda yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Moroi hızlı hareket ediyor ama ilk başta çok yavaş hareket etti. O yüzden Moroi'yi eleyeceğim. Şu anda Hantu gibi. Yani buralara defteri mi yazıyor? Ya da deftere mi vurdu? EMF seviye 3. Şimdi şuranın ışığını yakalım. Şurayı kapatalım. Bak bütün dolapları aramış. Hantu gibi sanki bu da. Çünkü odasının oradayken hızlı bir hareket etti biraz. Give us a sign. Are you here? Abi hem telsizi hem küreyi saklayamazsın. Tamam bunu geç. EMF 5 de yok. Şu akıl sağlığını fullleyecek kartı çekmemiz lazım. Sun kartını. Çektik ve öldük mü? Hayır. Tamam etkileşim. Sun kartı bekliyoruz. Lan! Lan oğlum. Bak odasını değiştirmiş olabilir. Birkaç saniye bekliyoruz burada.
Burada bir etkileşime girecek mi bakalım. Çekelim. Burada etkileşime girdi. Burada. Bak. Odayı değiştirdi. Buraya geldi. Gidiyorum. Tamam, sen kazandın. Tabii ki hayır yani. Kazanmadın ama çekmeye devam edelim. Sun kartı işte bu. Tamam, bu iyi oldu. Ulan başka bir şey sistem olacakmış ha. Bütün kartlar full olurken istediğimiz kartı çektik. Wheel of Fortune %75'e düştü akıl sağlığımız. Bir tane tütsüye ihtiyacım var. Hemen gidip alıp geleyim onu. Tamam, artık sabah olsun. Bak bu arada bir kere daha başlatacağım ya. Işığın yanık olması işleri biraz zorlaştırıyor. Yani bu Hantu olabileceği ihtimali üzerindeyim ben. Give us a sign. Buradan gitti bu ya bak. Bak gitti buradan bu. Tekrar gelir mi bilmiyorum ama buraya bir yere geldi bu. Bak cama vurdu burada. Tamam. Görüyor musunuz? Camda parmak izi var. Devil kartını ben tarot kartları kullandığımda Devil kartı ne zaman gelse ve hangi odadaysam hayalet oraya geliyor. Çok saçma. Yani o kartlı odasını değiştiriyor olması çok saçma. Buraya gelmiş tekrar. Oğlum sen Hantu'sun galiba ya. Şimdi bu Demon değil arkadaşlar. Çünkü neredeyse hiç av başlatmadı diyebiliriz. Av başlatmaya kendimiz zorladık bu arkadaşı. Dur. Haç. Haç ve mum alıp gelelim. Onryo biliyorsunuz ateşten korkan bir hayalet. Bakalım biraz tehdit edelim bunu. Bir tane de haç ver. Bakalım tepki verecek mi? Şuralarda bir yerde bir mum daha olması lazım. Hadi bakalım dostum. Ne oldu? Rahatsız mı etti? Eder. Eder. Bu genelde böyle rahatsız eder benim ateşler falan. Tamam anladık, buradasın. Heh. Ateş rahatsız mı etti seni? Söndürme. Ateşi niye söndürüyorsun? Tütsümü ver.
Şuradaki mumu da ver. Al. Bunu da kapıya koyayım da iyice kudur sen. Olduğun yerde kudur. Give us a sign. Are you here? Give us a sign. Show yourself. EMF 5 yok. Dots projektörü yok. Parmak izi var. Şu anda gördüğümüz hayaletlerin içerisinde ben parmak izi işaretlemeyi unutmuşum arkadaşlar. İşaretledim zannediyorum ki zaten doğru tahmin etmişiz. Hantu arkadaş. Bir de Onryo falan diye bir deneyim dedim ama en azından çıksaydın olurdu be. En son Onryo'nun odasına iki tane mum koyduğumda oda değiştirmişti. Gitti odaya, mesela atıyorum şu odaya gitti. Gittim oraya iki tane mum koydum. Öbür odaya gitti. Oraya koydum. En son av başlatmaya başladı. Yani mumdan, ateşten korkuyor. Yani bu bir çakmak olabilir. Bir mum olabilir. Hatırlayacaksınız. Apokalips'ten sonraki gelen güncellemede bu bal kabaklarını falan topluyorduk. Şimdi o güncellemedeki bal kabaklarının içerisinde mum vardı. Onu yaktığınız zaman onlardan bile tırsıyordu. Gidiyorum ben dostum. Kapıdaki mumu söndürdü. Yok yok. Tamam, Hantu'sun sen. İnandık, ikna olduk. Okey, görüşürüz. Vallahi istediğin kadar çek diyeceğim. Ekibinizin bir üyesinin hapse sahipten kaçmasını sağlayın. Bak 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 bak. Görevi bırakıp gitmek hiç hoşuma gitmedi. Şimdi görevi yapalım. Give us a sign. Show yourself. Kill me. Attack. Are you here? Attack. Yok mu atak? Şöyle güzel bir atak başlat. Are you here? Kill me. Show yourself. Do something. Vallahi birader böyle kapı açma kapatma bunlar boş işler ya. Biraz gerçekçi olmak lazım. Are you here? Bak sen bir av başlatacaksın. Ben de seni tütsüyle geri çevireceğim. Bu olayı burada kapatacağız. Ne dersin? Lan çık şuraya. Çok gıcık bir sesi var bunun ya. Evet sendeyiz. Abi o nasıl bir buhar ya? Give us a sign. Jane Camper. Seni gidi Camper seni. Av başlat hadi. Yapabilirsin. Are you here?
Acaba normal şartlarda hangi <laughs> vatandaş gelip de böyle bir eve girip, yani düşünsenize, hani sisi falan geçtim hadi siz neyse, geliyorsun buraya bir görev uğruna hayaletle dolu, ya da şöyle söyleyeyim, dolu demeyelim daha doğru olur. Hayalet olan bir eve girip hayaletin türünü keşfetmeye çalışıyorsun. Ortam karanlık, arada şarteli kapatıyor. Ya bırak hayaletle eve girmeyi, zaten kapıdan içeri girmezsin de. Ama bir de içeriye giriyorsun, şarteli açıp kapatıyor, kapıyı açıp kapatıyor, kafayı yersin düşünsene. Tam giriyorsun içeriye, zaten zorla girmişsin. Tak, ışık yanıyor sönüyor filan, tamam gittin, öldün bittin yani. Give us a sign. Hadi dostum bir av başlatacaksın be. Bak gidiyorum ama. Görevin de senin olsun. Evet gidelim. Kabus modu orta moddan daha da kolay bir hal aldı arkadaşlar. Yani aslında bunu biz kendimiz yaratıyoruz. Yani akıl sağlığı haplarıyla oyunun düzenini dengede tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten izlediğiniz birçok böyle kabus videomda da
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
herhangi bir hayalet, bazen yorumlarda yazıyorlar abi kabus modunda nasıl bu kadar tek başına rahat oynuyorsun? Arkadaşlar tamamen oyunun püf noktası akıl sağlığınızla alakalı. Bakın geçin tütsüyü, haçı, kamerayı bir tarafa bırakın. Kabus modu da olsa tamamen bütün her şeyin anahtarı akıl sağlığı. Akıl sağlığınız düşük olduktan sonra amatör modda da hayalet sizi rahatsız eder, bırakmaz. Orta modda da profesyonel modda da, ama akıl sağlığınız yüksekken Demon bile, hatta bundan 1-2 önceki birkaç video önce Demon geldi ama orta modda gelmişti. Orada bile akıl sağlığını yüksek tuttuğum için adam arka arkaya başlatmamıştı. Akıl sağlığı düştükçe bir şeyler yapıyor. O yüzden oyunun kilidi bu arkadaşlar. Aklınızda olsun.